1972.
Bu nasıl bağlama şekli ya? İnsanlık mı bu
Kanla kirlenmiş evrak.
Bu insanlık değil. Oğlum öldürdünüz böyle niye bağladınız peki lan?
Karanlık sözler yazıyorum hayatım hakkında.
Ölüye de mi saygınız yok ya? Ölüye saygı diye bir şey olur sen.
Aşklarım, İnançlarım işgal altındadır. Tabutumun üstünde zar atıyorlar. Cebimdeki adreslerden umut kalmamıştır.
Yapma yapacak mısın?
Toprağa sokulduğum zaman çapa vuran adamlar, denize yaklaşınca kumlar ve çakıl taşları geçmiş günlerimi aşağılamaktadır.
İnsan değil misin oğlum? Allahsız mısın sen? Bak sen şimdi daha Bunlar yaptı, bunlara zerre insaniyet göstermeyeceksin.
Karanlık sözler yazıyorum hayatım hakkında.
Bunların hak ettiği muamele bağlamış ya. Aynısı. Aynısı.
Ve rüzgar buruşturuyor polis raporlarını.